Sağdaki dolmuşa dikkat. Karşıdan da gelen kamyon, ayna kontrol. Çıkacaklar abi, normal. Sol tarafı da dönecek bu. Ayna kontrol güvenli. Sağa geçerek bilgi verelim ki rahatça geçsin. Aynadan bana bakıyordu. Bir araba daha çıkmasını bekliyoruz oradan. Bu birazdan yürüyecek. Nasıl? Sanki ben koymuşum hepsini. Bunlar bizim kadrolu eleman. Selamlar Uğur Ertekin ART MotoAkademi. KTM'i servise götürüyorum. Normal bakımla ilgili. Fakat işte giderken de çekim yapmak istedim. Bir planım yok gene. Neyle ilgili konuşacağım, ne söyleyeceğim, neyin üzerinde duracağım. Gidişata göre zaten bir şeyler çıkacaktır her zaman olduğu gibi. Umarım herkes iyidir. Pratik yapmak. Gelişebilmemiz için mutlaka doğru uygulamalarla beraber pratikler yapmamız gerekiyor motosiklet üstünde. Yapıyor muyuz acaba? Bahaneler uydurabiliriz. Zamanım yok. Kapalı alan yok benim orada. Ya da işte çalışabileceğim bir otopark alanı yok. Olmak zorunda değil ki. Her yer, her kullanış bir pratik aslında. Şu anki benim gidişim dahil. Görüş, görüş, görüş. Kamyonun sağ tarafı gözükmüyor mesela. Şu andaki görüntüyü görüyor musunuz? Sollamaya kalksam o sol taraf dahil ve sağından gelecek bir risk faktörüyle beraber kamyonun kırmasıyla üstüme çok ters durumlar yaşayabilirim. Şimdi bu sürücünün yaptıklarına dikkat. Sinyal yok. Böyle tutarsız bir şekilde hareketler. Sebebi de gördünüz mü? Sollama. Hayatta sollama yapılmaz. Sakin. Konteynerin orada mutlaka bir giriş vardır. İleriye bakın, sağ tarafa, dibe. Soldaki giriş boş. Kamyoncu düz gidiyor. Dikiz aynasından gözüküyor. Güvenli. Sağ dikiz aynamda gördüm ve yerime geçiyorum şu anda. Pratik yapmaktan bahsediyordum. Kullanışımız, her kullandığımız her yer motosikletle ilgili aslında bir pratik zamanı. Ben şimdi gidiyorum ya KTM'e. O yoldaki kullanışım benim için bir pratik aynı zamanda. Kuzey Marmara'ya gireceğim. Dönüşte belki daha çok trafik. Sinyal vermedim, araç yok çünkü gözlem yaparak gördüm.
Mesela Kuzey Marmara yolu tam pratik için ideal bir yer aslında. Özellikle eğer çok yeni sürücüyseniz, ne demek istedim? Kalabalık trafiğe girmemelisiniz şu an için. Hani motorunuza iyice adapte oluncaya kadar vites değiştirmeleri vesaire düzeltmekle ilgili, anlamakla ilgili, aleti daha iyi tanımakla ilgili. Bu tarz boş bir yol, güvenli olan, yani İstanbul için Kuzey Marmara'yı söylüyorum mesela. Daha sakin bir trafik var çünkü. Burada bir gidip gelişler yapmanız o motora daha çabuk adapte olmanızı sağlar. Örnekte. Mesela gaz kullanımının pratiği. Viraja girdim buradaki. Gazı sıkı sıkı yapışmıyorum. Siz yapın diye değil bu arada bu. Neyi gösteriyorum burada? Yani viraj içinde dahi gidona yapışmamak. Sakin. Ve hızı korumakla ilgili. Destek gazı, kontra kullanımı. İttim, ittim, sabitledim. Biraz daha ittim. Viraja girdim, dönüyorum. Gazla oynamayacağım. Dönüş uzadığı için birazcık destek gazı istiyor. Çok değil ama. Döndüm, döndüm, döndüm hala. Arkadan gelen yok. Boş yol. Bitti. Şimdi arttırabilirim gibi. Bu pratikti. Tedirginsin. Okey. Mesela dönüşlerde de bulunduğun yeri korumayı dene hep. Şu virajda. Ortadan girdim. Ortada kalarak dönüyorum. Gibi gene. Bu da bir pratik. Şerit kullanımında. Ha, bu çok önemli. Şu anda burada katılacağım ya. Yüksek hızlı bir trafiğe katılacaksınız. Aynaya bakıyorum ama yeterli değil. Mutlaka kafanızı çevirerek bakın. Bunun can kurtaran bakış. Tabii önünüzde araç olmamasını da planlamanız gerekiyor gene. Yüksek hızlı bir trafiğe giriyorsunuz çünkü. Ve diğer bir şey de hemen akan trafik hızına çıkmak. Konforlu olduğun hızına çıkmak ya da neyse o. Kuzey Marmara'dayım, okey. Gazı pratik yapabilirim. Belli bir vitesteyken ne gibi? Yavaş yavaş açtım. Arttı. Tuttum öyle. Şimdi bir tık böyle milimetrik indirdim. Bir daha indirdim. Bir daha indirdim. Yani hissediyorum burayı iyice. Yapışmıyorum. Kollarım son derece gevşek. Dipte. Şu şekilde değil. Bu offroad oturuşu gibi. <laughs> Ve çok çirkin bir görüntüdür aynı zamanda. Ve kontrolün sizde olmasını engeller. Üst taraf ne kadar yumuşak, motosiklet o kadar kolay, unutmayın.
Gazı ayarlama. Bütün bunlar bana pratik aslında şu anda olduğu gibi. Şeridin ortasında kalarak gitmek. Ayna kontrolleriyle. Çok hızlı gelen bir araç var. O bir geçsin. Sağ taraf, sol taraf, planlama gene. Sıkışayım mı? Hayır. Daha kolayı var. Biraz gaz kestim. Arkam boş. Burada omuzlu bakış yaptım gene. Sebep akan trafikle aynı hızda düştüm çünkü o an. Kör noktamda bir araç varsa görmem. Bu arada fark ettiniz değil mi? Çok seridir o bakış. Uzun süre kalınmaz. Gene yaklaşan bir araç var. Örnek gaz açmayacağım. Sağ sinyal yaktım. Yani arkamdaki arabaya diyorum ki yaklaşıyordu, tam dibime girmek üzereydi. Şu an mesafe bıraktı. Şu araçları geçeyim, sana yol vereceğim. Müsait. Şimdi beni geçecek. Bu kadar. Daha çok gaz açmak zorunda değilim. Açabilirim, açmayabilirim. Kendimi konforlu, güvende, rahat hissettiğim şekilde kullanmak. Doğrusu bu zaten. Şeridin ortasında kalarak gidiyorum çünkü ayna kontrolünü unutursam arada yanımdan geçen araba uzağımdan geçsin. Güvenlik puanı bırakmanız gerekiyor. Karşıdan gelen araba gibi. Şu an şekil 1'e mesafe yeterli. Şimdi burada çok şeritli yollarda dikkat etmemiz gereken. Üçüncü olmamak yani. Ne demek istiyorum? Sağda kamyonu geçerken, yanında bir kamyon daha onu geçerken siz mümkün olduğunca en solda olmamalısınız. Yanlarında olmamalısınız gibi. Şu kamyonet bak kamyonu geçiyor ya, sağ tarafta da araba vardı. Arabanın yapacağı o şekildeki bir makasla kamyon şoförü bir anda sola kırarsa kamyonet de sola kıracak zaten. Ve burada ön taraflarını görmekte. Bunu yaparken ayna kontrolüyle yakın kalacağım bir araba olmamalı yanımdan geçen. Tekrar şeridime döndüm. Planlıyorum sürüşümü. 700 metre sonra sağdan çıkacakmışım peki. Çıkış için de erken konumlanma gene. Dönüş konumu. Sağdaki dikiz aynamda kamyonu gördüm. Bir tek kamyon vardı. Omuz bakışı yapmam. Gene aynı şekilde geçerli. Sinyal veriyorum çünkü etrafımda araçlar var. Ve şu sağdaki şeridi görüyor musunuz? Orası asıl yavaşlama şeridi ve çıkış şeridi. Burada solda kalmayın. Düz gideceğim bilgisi gibi de olabiliyor. Çift şerit buraya vermiş ama bir araba sürücüsü buradan en sağdan vazgeçip sola doğru gelebiliyor bir anda. Şimdi viraj için istersem konumlanırım. Konumlanmam. Düşük giden bir sürücüysem daha yeniyim, biraz tedirginliklerim var. Ortadan böyle dönerim. Ortayı hedefleyin ama. Yani şuradan gidip en sağdan dönmeyin veya en soldan dönmeyin. Defansif konum. Sağdan dönerken yanınızdan araba geçer burada. Yol verdiniz zanneder. Gene katılım. Aynadan görüntü alıyorum, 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 alıyorum. Orta şeride geçeceğim. Bakış, şimdi orta şerit.
Çünkü aynada, tekrar söylüyorum, kör noktalar vardır. Hızlı gelen arabaları görmezsiniz burada. Yüzünüzü çevirmeniz daha doğru kararlar vermenizi sağlar. Önemlidir. Başka bir hata kişilerin yaptığı. Mesela şu beyaz araba var ya, böyle yan yana gitmek uzun süre. Var ya, onun kör noktası orası. Üstünüze kırar. Çapraz gerisi veya çapraz önü görüşünde olduğunuz ve onun dikiz aynasında olduğunuz yerlerdir. Okey. Devam edelim. Yani otobanla ilgili otoban sürüşleriniz gene buradaki şu ana kadarki özet aslında pratik yapabileceğiniz ortamlar. Neyle ilgili? Gaz kullanımı ile ilgili, kontra tekniği ile ilgili. Ha bu arada kontra yapacağım, kontrayı daha geliştireceğim ve öğreneceğim diye bu tür kalabalık bir trafik varken etrafınızda utanarak yapacağım, yapmamalısınız. Bir sağa bir sola şu şekilde hareketlerle bu yolda gidiyorsanız etraftaki araba sürücülerini düşünün. Sizin için ne düşünecekler? Ya öyle pratikten bahsetmiyorum. Ama mesela şerit değiştirmeyle ilgili sağa doğru geçmeye başladım. Arkam boş diye. Okey. Sık sık da oynamamanız gerekiyor. Hisset, anla. Gözlem yap aynı zamanda arkasıyla beraber. Arkam boş. Sola geçmeye başladım. Sol şeridin, yani yandaki şeridin ortasına geçeceğim. En dip açık ve güvenli. Geçen bir araba var beni. Geçsin. Farkında mısınız? Kafamı böyle böyle oynatıp durmuyorum. Aynaya bakacağım diye. Çünkü gözlerimde ayar. Yani gözlerimle göreceğim şekilde ayarlı. Bunu ilk defa duyuyorsanız kanalda var. Aynalarımı nasıl ayarlamalıyım diye bir video. Oradan bakarsınız. Umarım bir şeyler daha yakalatabilmişimdir anlattıklarımla. Abone olmayı, çevrenize tavsiyelerde bulunmayı kanalla ilgili unutmayın lütfen. Desteğiniz daha çok video yapmama sebep oluyor. Gerçekten zor. Zaman ayırmak zor, editlemek zor, hepsi zor. Teşekkürler ilginiz, alakanız ve seyrettiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Herkese çok selamlar. Bye bye.